Onu öldürmek istedim.
Abi.
Edepsiz.
Ne oldu?
Nereden öğrendin bu fıkrayı? Ne oldu? Utandın mı?
Evet.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Abi.
Efendim Zafer.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sigara aldın mı?
Aldım.
İki paket mi?
İki.
Tamam.
Ne yaptın?
Hiç.
Karnın aç mı?
Çok.
Zafer. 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 Yapma.
Ben ne olacağım?
Zafer.
Ben ne olacağım?
Zafer. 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 Zafer.
Onunla evlenecek misin? Evlenecek misin onunla? Tabii evleneceksin. Tabii evleneceksin. Evlenmeyip ne yapacak?
Annem ve babamı trafik kazasına kaybettim. Lise ikideydim. İkinci dönemde. Mart ayıydı. Kuzenimin nişanından dönüyorlardı. Arabayı annem sürüyormuş. Yeni ehliyet almıştı. İnat etmiş. Babam da kırmamış. Gerçi babam kimse hayır diyemezdi. Kazadan sonra Zafer çok etkilendi. Hepimiz kahrolduk. Ama Zafer başka bir şeye dönüştü.
Peki nasıl bir dönüşüm oldu?
İşte toprağa veriyorduk. To- toprağa koyduk. Üzerine toprak attık. Zafer'i gördüm.
Çok kötüydü. Onu gören herkes, sesini duyanlar daha çok ağlıyordu. Zafer perişandı. Anneme çok düşkündü. Ona baktım. İnce bir şey, bir dal gibi, küçücük bir yavruydu artık.
O anı tanımlayabilir misiniz?
O toprağa dokundukça ben boğuluyordum. O toprağı sıktıkça içimde bir şeyler sıkışıyordu. Yardım edemedim. Çok kötüydü. Ağlamaktan gözleri kıpkırmızı olmuştu. Herkes onu teselli etmeye çalışıyordu. Sanki ben orada yokmuşum gibi. Ağlama paşam. Ah koçum benim. Oğlum, ah zavallı, ah zavallı. Kimse beni teselli etmiyordu. Hiç kimse. İşte o zaman annem ve babam için ağlamaktan vazgeçtim.
Peki bütün bunlar olurken siz nasıl hissettiniz?
Korku.
Abi.
Efendim?
Sigaram bitti.
Başka bir şey istiyor musun?
İki paket.
İki paket. Tamam. Başka bir şey istiyor musun?
Çikolata.
Merhaba Melek. Ben Zafer. Melek'ti değil mi? Mehtap mı yoksa? Çok fazla kadınla tanışmaktan isimleri karıştırıyorum. Ama seni tebrik ederim. Sen sağlam çıktın. Sanırım seninle evlenmek istiyor. Seni görünce bir şeyler hissetmiştim. Benden bahsetti mi? Bir şey söylememiştir. Ben biraz farklıyım. Ruh olarak yani psikolojik. Tanıdıkça fark edeceksin sen de. Deliyim biraz. <laughs> Korkma korkma. Öyle fiziksel bir zararım yok. Ne varsa dilimdeymiş. Evlenince ben ne olacağım hiç düşündünüz mü? Bizim kimsemiz de yok. Yani ben varım. Abim var. O kadar. Abim, abim kendinden bahsetti mi hiç? Sana bir sır vereyim mi? Onun deliliği içinde. Ne çıkar bilmiyorum. Tam bir sürpriz yumurta. Kendini kırmaz yalnız. İdare etmeye çalışıyorum. Abim sonuçta. Bir tek ben varım yanında. Gerçi kutu gibidir. Kapalı karanlık bir kutu. Ben bile anlamadım daha. Hani dikkatli olmak gerek. Evlilik zor. Karpuz değil ki adam yoklayasın. Kavun değil koklayasın. Ceviz gibi sert. Ama içi çürük. Abi, ışığı kapatır mısın?
Benim için zafer, sırtımda bir kambur, kalbimde bir delik, elimde bir yara, dilimin ucunda bayat bir lokma, kulağımda vızıltı, kayan bir yıldız. Biraz tuhaf oldu sanırım.
Korkunuzdan bahsetmiştiniz. Bu duyguyu birazcık daha tanımlayabilir misiniz?